Geldik sevgili boğalara. Bakalım boğalar için Aralık ayı neler söylüyor?
Merhaba sevgili boğa burçları. 30 Kasım'dan itibaren Venüs'ün Yay burcuna geçmesiyle beraber 8. eviniz oldukça aktifleşecek bu Aralık ayında. Ayın ana temalarından bir tanesi dönüşüm, finans, krizler, tutku ve şifa olacaktır. Cinsel ve duygusal enerjilerin oldukça aktif olacağı bir dönem. İlişkilerde daha çok derinlik arayışını peşinde olacağınız bir dönemi anlatır. Belki krizli ilişkilerde iyileşme ve kopuşlar yaşayacaksınızdır. Kredi, borç, miras gibi konularda uzlaşmaları kolaylaştıracağınız bir dönem. Ortak yatırımlar, belki ortak gelirlerinizle ilgili kararlar alınacak bir süreç anlatıyor bu ay. Bu ay hayatınızdaki büyük dönüşümün kapısı 8. evinizde gerçekleşecek. 4 Aralık'ta Dolunay olacak İkizler Burcu'nun 13 derecesinde. Dolunay para ve özdeğer sahibi oldukları her şeyi sorgulayacakları ikinci evinde gerçekleşiyor Boğa burçları için. Burada Dolunay'ın yöneticisi 7. evinde oldukları için partnerleriyle ilgili, ortaklıklarıyla ilgili, yeni başlayacakları işlerle ilgili belki iş aktifesi ya da yatırım iptali, kira sözleşmesinin bitişi, evlilik ve ilişki içerisindeki para nedeniyle bir takım olayların gündeme gelişi, belki evlilikte bir kopuşların ilk başlangıcının atılacağı dönem olacaktır. Öz değerleri ekseninde görünmesi gerekiyor. Her şeyin o açıdan bakmaları gerekiyor. Bunu değerlendirmeleri gerekir. 10 Aralık'ta Neptün direkt harekete geçişi gerçekleşecek. 11. evlerinde olacak bu. Finans, sözleşme, sağlık, sosyal çevre konularında birazcık kafa karışıklığı yaşayacaklardır. Yanlış bilgi, belki istenmedikleri bir duruma düşecekleri pozisyonlar, fedakarlık, arkadaş ortamlarında, sosyal gruplarında kurban rollerine girebileceklerini anlatır. Bir şeyi imzalamadan önce ya da bir işe girişmeden önce lütfen birkaç kere düşünün, uzman birine sorun. 11 Aralık'ta Merkür'ün yay geçişi yine 8. evinde olacak Boğa burçlarının. Burada terapi ve danışmanlık almak istediğiniz bir dönemdeyseniz çok uygun bir dönem olacak sizler için. Derin araştırmalar, belki burada sırların daha görünür olması, fark etmediğiniz bir şeylerin farkına varma, idrak etme, belki uzun süredir devam eden kredi ve borçlarda netleşme, soruna doğru gelme, hamilelik süreçlerindeki kararlar, imzalar bunları ilgilendirecektir. O ayın ortasına geldiğimizde şimdi 15 Aralık'ta Mars'ın Oğlağa geçişi var ve bu 9. evlerine gerçekleşecek.
Mars Oğlak'a geçtiğinde bütün eylemleri, bütün enerjilerini aslında yeni bir vizyon, yeni bir hedef, yeni bir rol, yeni bir yön belirlemek için kullanacaklar. Bu yön eğitim alanlarında olabilir, yurt dışına çıkışla ilgili olabilir, taşınma gündemleri olabilir, akademik ve manevi bakış açılarındaki farklılıklar olabilir. Belki uzak akrabalar, uzak ülkelerdeki durumlarla ilgili haberler alabilir. Bu dönemde aşırı iddialı olmaktan uzak durmaları gerekiyor Boğa burçlarının. 20 Aralık'ta gerçekleşecek olan yeni ay onların 8. evinde gerçekleşiyor. Para, ilişki, sağlık alanlarında çok yeni başlangıç yapacaklardır. Ameliyat, tedavi süreçlerinde yeni gelişmeler olacaktır. Hamilelikte bu dönemde hamile olanların dikkat etmesi gereken bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Sosyal çevre, iş ilişkileri birbirine karışabilir bu dönemde. Birazcık daha dikkat etmeleri gerekiyor. Bir değişimin kapısı açılıyor onlar için. Önemli bir şeydir. Bunun dışında 20 Aralık'ta Güneş yine 9. evlerinde, 24 Aralık'ta Venüs 9. evlerinde. Yani aslında ayın büyük bir bölümü onlar için vizyonlarını genişletmelerini, barış ve uzlaşma zamanı olduğunu, belki mahkemelerde süren süreçleri varsa olumlu süreçler alacağını, olumlu sonuçlar alacağını anlatan bir döneme girdiklerini söylüyor. 8. evden gelen çünkü büyük bir dönüşüm var. Ve burada şunu söyler bu ayın enerjisi: kriz, yüzleşme, bağları temizleme, finansal ve ruhsal bir yenileme dönemine giriyorsun. Ve ay sonunda 9. evlerinde açılan yeni kader kapısı bunu onlar için çok daha kolaylıkla, daha uzlaşmacı biçimde gerçekleştireceklerinin vaadini veriyor aslında. Keyifli, şifa dolu, bereket dolu bir ay geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın. Lütfen kanala abone olup sizin Aralık ayından beklentilerinizi, totemleriniz varsa onları da bizimle paylaşmanızı rica ediyorum. Sevgiyle kalın.
Evet sevgili boğalar, dikkat diyor birazcık evren sizler için. Evlilikte ya da işte finans işlerinizde, sözleşmelerinizde dikkatli davranarak, temkinli davranarak hareket edin diyor. Eğer hamilelik süreci varsa ya da planlıyorsanız bunlarla ilgili de kontrollerinizi yaptırmayı unutmayın diyelim. Ve evrenin söylediği gibi abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Çok güzel yorumlar geliyor. Lütfen siz de boğa burcuysanız bu videonun altına bizlere yorumları yazın bakalım.